Eğlenceli olduğu kadar tehlikeli. Özellikle internet üzerinden yer bildirimi yapmak hırsızların işini büyük ölçüde kolaylaştırıyor. Hırsızlar özellikle tatil gibi uzun süreli seyahate gidenlerin evlerini hedef olarak seçiyor.
Son zamanlarda adliyeye yansıyan dosyalardan da anlaşıldığı üzere bu tarz hırsızlık ve sair saldırı olayları giderek artmakta. Sosyal medya kullanıcıları tatile ne zaman çıkacaklarını, ne zaman döneceklerini, nerede bulunacaklarını, neler yapacaklarını bütün ayrıntılarına kadar paylaştıkları için bütün bu bilgiler açık bir istihbarat oluşturmakta.
Uzmanlara göre sosyal medyada kişisel bilgileri paylaşmak riskli.
Mutlaka yapılması gereken öncelikle bu konum bilgilerinin kapatılması, ayrıca haklarında istihbarat oluşturacak bilgileri vermekten kaçınmak.
Ancak sık sık yapılan uyarılara rağmen sosyal medya üzerinden kişisel bilgilerin paylaşımı her geçen gün yaygınlaşıyor. Olası risklerse genelde göz ardı ediliyor.
Aslında hiç düşünmemiştim ya yaparken. Evimin boş olduğunu anlarlar mı yoksa işte kişisel bilgilerime ulaşırlar mı diye düşünmeden yapıyorum.
Hiç yani aklıma gelmedi aslında, evet, dikkat edilmesi konu. Hırsızlar açısından, yer açısından. İnsanlar evinin mahallesine kadar yazıyor oraya, sokağına.